Efendim kış lastiklerimiz. Ozan Ustam arkaya sabitleyecek onları. Vallahi Yeşim abla sanki Paris Dakar'a katılıyor gibiyim ha.
Ben de sizi çekiyorum.
Vallahi abla hatıra çekilelim mi abla?
Evet, hatıra olsun bence de öyle.
Tamam.
Şöyle e, Ozan Usta sen de bak, hatıra fotoğrafı alalım.
Evet. Tabii hemen. Yeşim ablam hatıra fotoğrafı alıyor.
Evet. Hadi bakalım. Anımız olsun.
La, evet, lastiklerimizle.
Sağlıkla kullan.
Çok teşekkürler Yeşim abla.
Safety first.
Zaten e, sakin bir modda Maslak'a kadar gideceğiz. Hala e, orijinal fabrika çıkış lastiklerimiz var üstünde. Bakın görüyorsunuz. Diş kalınlığı kış şartlarına uygun değil. Engin abim de anlattı. Yani su ile temasında bu yaz lastikleri diye tabir ediyorum. Çok işe yaramıyor. Kış lastiği dediğimiz lastiklerin diş kalınlığı, yapısı daha böyle etli efendim. Yumuşak. Isınsa da yere yapışıyor. Sağlam vallahi oldu. Ozan Ustam ellerine sağlık.
Rica ederim. İyi günlerde kullanın.
Çok teşekkür çok teşekkürler. Ben de yavaştan yola çıkıyorum. Selamun aleyküm. Fatih Usta burada mı? Nerede abi Fatih? İçeride mi? Böyle mi? Burunla mı gireyim? Abi selamun aleyküm cümleten. Hoş bulduk abi. Yanlamasını alıyorum. Evet, buz motora ulaştık efendim. Selamun aleyküm. Hoş bulduk. Efendim dökündük, soyunduk. Lastiklerimiz pazar başından taş gibi bağlamış vallahi ustam benim ya, sağ olsun. Yeşim ablam da sağ olsun. Fatih Ustam merhabalar.
Merhaba.
Can ben.
Memnun oldum Fatih ben de.
Memnun oldum ustam. Ee, malum ustam. Ee, lastik taktırmaya geldim ve senden de altın değerinde bilgiler almaya geldim.
Memnuniyetle bu bilgileri sizinle paylaşmak vazifemiz.
Tamam. Kış lastiği gerekli bir kere değil mi ustam? Bu mevsimde.
Tabii ki yani kış, kışın motosiklet kullanan kullanıcıların kendini daha güvenli hissetmeleri için, daha rahat yol alabilmeleri için kışlık lastik, kış şartlarına uygun üretilmiş lastikleri kullanması daha faydalıdır.
Sen sadece lastik işi mi yapıyorsun usta?
Biz motosiklet lastiği, evet, yani herhangi bir araç lastiği de değil, sadece motosiklet üzerine kurulmuş bir işletmeyiz.
Hı? Sadece motosiklet.
Michelin marka çalışıyoruz.
Michelin.
Aynı zamanda müşterilerimizin dışarıdan getirdiği lastikleri de montaj hizmeti ve balans hizmeti vermekteyiz. Şu anda size yardımcı olacağımız gibi.
Vermektesiniz. Tamamdır. Sizde Michelin var ama dışarıdan gelenlere de ustalık ücreti alarak hizmet veriyorsunuz.
Evet, evet. Evet. Montaj ve balans hizmetimize yararlanabiliyorlar.
Tamam. Zaten görüntülerde gördünüz efendim. İşiniz varsa bu tür işiniz Sanayi Mahallesi'nde hemen yol üstünde Fatih Usta'nın dükkanı.
Egzozdan Lastiği biz bu tarafa doğru çıkaracağız. Önümüze çıkan bütün engelleri sökmemiz lazım. O aşamada ilk karşımıza çıkan egzoz.
Egzozu sökeceğim lütfen.
Egzozu alacağız. Oksijen sensörünün elektrik kablosunu söktük.
Fatih Usta egzozu şu anda söktü. Üç somununu ayırdı. Oksijen sensörünü de çıkardı.
Evet, egzozu gövdeden ayırdık. Hemen egzozu donanımlarını da yanına koyuyoruz karışmaması adına. Göbekten devam. Biz makineyle çalışıyoruz ama hani makine hassasiyet derecesini bilmeyen ustalarımız vidaları kırabiliyorlar. Hı hı. Özellikle yani bu vidaları sıkarken, sökerken dikkat edilmesi gerekir. Çok ısınıp özelliğini kaybetmiş olabilir. Bu da kullanıcılara sorun yaşatabiliyor.
Fatih Ustam, her vidanın ayrı bir tork değeri var.
Evet, evet. Takarken o tork değerine göre hepsini sıkacağız.
Arka lastikten başlama sırrı var mı Fatih Ustam?
Genelde ön lastikten başlarız biz.
He?
E, çünkü arkada egzoz biraz soğusun diye biz biraz tanıtım amaçlı e, reklamımızı, <laughs> videomuzu çekelim diye arkadan başladık.
Hmm. Arkadan aynen.
Evet.
Normalde efendim e, ustalar zaten işi biliyor ama arka lastikten başlanmaz, ön lastikten başlanır. Egzoz soğusun diye.
Usta için de, e, müşteri için de daha iyi olur yani. Burada makinenin çalışmadığı bir alan var. Şu anda onu elimizde sökmemiz gerekiyor. Çay kahve bir şey içer misiniz?
Vallahi Fatih Ustam, zahmet vermezsem kahve içerim vallahi.
Kahve.
Hiç acelesi de yok. Arka lastiğimizi çıkardık efendim.
Lastiği söktük. Bu esnada karşımıza çıkan balata. Balatanın da durumunu değerlendirip müşterimize söylüyoruz.
Hmm.
Balatalarımızın durumu gayet iyi. Yani yeni yeni diyebiliriz.
Yeni.
İşte burada bir tablo rulmanı vardır, bilya.
Hı.
İşte arka tekerleğin işte lastik aksamında bulunan bizim müdahale edebileceğimiz bir unsur.
Dolayısıyla bunun da bozuk olup olmadığını kontrol ediyoruz. Müşterimize bilgi veriyoruz.
Tamam. Balata iyi dediniz ama bir yedi yüz sekiz yüz sonra sekiz bin kilometreye gideceğim. Orada yine kontrol ettireceğiz.
Tabii tabii mutlaka kontrol edilirler.
Hı hı.
Hani uygun görülmesi halinde değişilmesi yapılır.
Ama aynen. Ama e, lastik ustamız Fatih Usta da gelen müşterilerine efendim lastiği söktüğünde balataların durumunu söylüyor. Baksanıza burada her türlü motosikletin alın işte canlı örneği, çok farklı bir pulsarlı bir kardeşimiz geldi motosikletiyle.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam ustam.
Abi, ha, ya abi tüm dinleyenlere, tüm izleyenlere selamünaleyküm o zaman abi.
Kayıttayım YouTube için. Ay canını yerim. Nerelisin?
Giresunluyum abi.
Giresun. İsmin ne?
Samet.
Sametçim be, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arka lastik getirmişsin Samet.
Ya abi bir sıkıntılar var. Yeni bir lastik aldık Mitas'ın.
Hmm.
Şimdi adamlar arkasında duruyor ama benim usta dedi ki bu dedi iç şey ee, nasıl diyeyim ben sana, lastik hatalı dedi. Ben de onların bir ustası ona gösterdim.
Hmm.
Yok dedi bir şey. Bir şey girmiş çıkmış diyor. Şimdi buradaki bir ustaya da göstereceğiz.
Hmm.
Eğer ki doğruysa
Onu aynen. Onur Ustam burada. Fatih Ustam burada.
burada yaptırıp taktıracağız abi.
Kardeşim hoş geldin.
Aynen.
Hoş bulduk abi.
Hı? Bizim arka lastik.
Lastiği janttan ayırıyoruz.
Aynen.
Burada bu işleme topuk pişirme işlemi deniyor. Lastiği tutan topuklardan ayırıyoruz. Motosiklet aslında kışın çok soğuk havalarda kullanılan ulaşım araçları değildir. Fakat günümüz toplumunda yoğun trafikte insanlar trafikten kaçabilmek için motosikletlere yönelmeye başladılar ve artık günlük hayatımızın bir parçası oldu. Yani kış lastiği çok ıslak zeminlerde, çok soğuk havalarda bu şartlara göre dizayn edildikleri için tabii ki bu motosiklet her gün binen kullanıcı için çok avantajlıdır. Çok önemlidir aynı zamanda.
En iyi kış lastiği özellikleri nelerdir?
Altındaki suyu iyi tahliye edebilecek kanallara sahip olması, yani bunların yanında kılcal e, su tahliye kanallarının bulunması ve e, soğuk, ekstra soğuk havalarda hani beş derecede sıfır derece civarlarında iyi ısınabilme özelliği taşıması lazım bir kış lastiğinin. Yani bu kış lastiğine bakacak olursak yani neleri aramamız lazım dediğimiz zaman kanal yapısının iyi olması ve hamurunun soğuk havalarda iyi ısınmasını aramamız gerekir.
Kış lastiği taktırmasam olur mu?
Kış lastiği taktırmasanız olur. Nasıl olur? Yani lastiğe göre gidersiniz. Çok soğuk havalarda çıkmazsınız. Çok zemin, ıslak zeminlerde çıkmazsanız kış lastiği taktırmadan kışın güneşli havalarda da motosikletinizi dört mevsimlik ya da mevsimlik lastiklerle kullanmanız mümkün.
Yazın kış lastiği kullansam olur mu?
Yazın e, kış lastiği kullanmak, hani bazen müşterilerimiz tarafından bir algı var. Kışın tutan yazın daha iyi tutar gibisinden bir algı var. Aslında öyle değil, tam tersi. Yani o on beş derece altındaki hava sıcaklıklarında ısınma özelliğine sahip olan, olduğu için on beş derece üzerinde fazla ısınmaktan kaynaklı dezavantaja dönüşüyor bu avantaj. Dolayısıyla yazın kış lastiği kullanılmaz.
Motosikletimde kışın kış lastiği olmazsa trafik polisi ceza yazar mı?
Hayır, bunun kanunlar tarafından herhangi bir yaptırımı yok. Kullanıcı tamamen kendi can güvenliğini düşünerek bu e, kış lastiği taktırmasını yapıyor. Taktırmazsa herhangi bir sıkıntı yok yani.
Yeni kış lastiğinin rodaj ömrü ne kadar?
Her lastiğin, yeni lastiğin motosiklete takıldığı andan itibaren e, ortalama iki yüz ila üç yüz kilometre bir rodaj ömrü vardır. Bu rodajı neden öneriyoruz? Bu kalıptan ayrılması için, kalıba yapışmaması için bir kimyasal sürülür kalıplara. Halk arasında bilinen bal mumudur bu. Yani o tabakayı atana kadar bir rodaj öneriyoruz biz kullanıcılarımıza. iki yüz üç yüz kilometredir bu mesafe.
Yaz geldiğinde kış lastiklerimi nasıl saklayayım?
Yaz geldiğinde bunların direkt güneşe maruz kalacak bir ortamda değil, kuru ve serin bir ortamda e, ma- saklanması gerekir. Kuru ve serin olması gerekir.
Bir lastiğin raf ömrü ne kadardır?
Raf ömrü fabrika verilerine göre beş yıl kadar raf ömrü vardır bir lastiğin. Uygun ortam ve havada muhafaza edildiği sürece tabii bu. Eğer dikkat ederseniz bizim dükkanımıza dışarıdan ışık gelmiyor. Tamamen hani ışıktan yalın vaziyette saklama koşullarımız var. Eğer bu ortamda saklanırsa beş yıl kadar raf ömrü vardır lastiğin.
Lastiğimle beraber size geldiğimde lastik değiştirme ücreti ne kadar?
Bunu motosiklet e, marka modeline göre değişiklik gösterebilir. Çünkü çok e, fazla işçilik gerektiren modeller oluyor. Yani ortalama yüz yirmi liradan başlıyor iki yüz elli liraya kadar montaj ve balans hizmeti verdiğimiz motosikletler var. yüz yirmi lira scooter, işte yüz elli lira endurolar, chopper'lar iki yüz ve büyük e, Goldwing'tir vesairedir bu kadar büyüklükteki motorlara iki yüz elli lira montaj ve balans işçiliği alıyoruz.
Efendim, motosiklette kış lastiğinin önemi konulu videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Desteğinizle daha güzel günler efendim. Yeni bölümde görüşmek üzere.